Esma-ül Hüsna'nın faydaları pek çok alanda faydalanabiliriz. Zihinsel, fiziksel ve psikolojik durumlarla ilgili bize şifa verirler. Bununla birlikte yeteneklerimizi geliştirmek, duygusal olarak yaşadığımız sorunlar varsa onların şifalanması, özellikle davranış düzleminde sevmediğimiz, kendimizden hoşnut olmadığımız davranışları değiştirmemiz açısından da Esma-ül Hüsna'lar gerçekten inanılmaz derecede yol göstericidir. Diyelim ki sakinliğe ihtiyacımız var. Ya Halim Esma'ül Hüsna'sını zikredebiliriz. Merhamet istiyorsak bize gösterilmesini ve bizim de merhamet göstermemizi, o duygumuzu geliştirmek istiyorsak Ya Rahman, Ya Rahim Esmaül Hüsna'larını zikredebiliriz. Esmaül Hüsna'lar hem duygu hem düşünce anlamında, davranış anlamında gerçekten doğru bir şekilde zikredildiğinde kişiye şifa verir. Hem içsel hem de dünyevi düzlemde dengede ve huzurlu olmasını sağlar.